Tüketici ürünü dağıtım kanalındaki toptancı ve çeşitli yerlerde bulunan perakendecilerden satın alır. Örneğin tüketicinin kalemin üretildiği yere kadar giderek kalemi satın alması zaman ve maliyet açısından mümkün görülmez değildir zaten. Nihai tüketicinin ihtiyaç duyduğu bir ürünü en uygun yerdeki perakendeciden satın alması demek, satın aldığı ürünün toptancıdan perakendeciye, toptancıya da üreticiden gönderilmesi sonucudur. Kısaca bu örnekte dağıtım kanalı üretici, toptancı, perakendeci ve tüketici olmak üzere 4 aşamadan oluşmuştur. Günlük yaşantımızda kullandığımız, biraz önce belirttiğimiz gibi pek çok ürün belirtilen bu 4 aşamalı dağıtım kanalının kullanılmasıyla gerçekleşmektedir.
Evet hocam. Buradan anlaşılan hocam, şunu anlayabiliriz hocam o zaman. Dağıtım kanalında basit bir sistemde üreticiden son kullanıcıya veya tüketiciye giderken arada hep toptancıyı ve perakendeciyi mutlaka görmekteyiz. Ancak endüstriyel ürünle endüstriyel pazarda bir farklılık söz konusu olduğu zaman o zaman tüketici kullanıcı ismini almakta, arada yine toptancılar olmakta ve bir uzmanlaşma söz konusu olmakta ve net bir şekilde ayrımdan da bahsedilmiş oluyor hocam.
Çok doğru.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha ayrıntılı bilgileri kitabınızın ilgili ünitesinden okuyarak faydalanabilirsiniz. Dağıtım kanalları ve fiziksel dağıtım ve lojistik konularının verdiği bu bilgilerden dolayı Sayın Hocamıza teşekkür eder. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dileriz.